Merhabalar. Bu haftayı da hayli yoğun bir gündemle ardımızda bıraktık. İktidarın çoklu baro teklifi mecliste. Baroların yapısının değiştirilmesine karşı avukatlar mücadeleye devam ediyor. Ülkenin dört bir yanındaki eylemler bu haftada sürdü.
Sayıca az olmalarına rağmen sistemin zaaflarından istifadeyle köşeleri tutmuş, menfaatperestliklerini ideolojik söylemlerin ardına gizleyen bir kesimin ülkenin önünü daha fazla tıkamasına göz yummayacağız. Meydanı kendi küçük hesapları için toplumun menfaatini hiçe sayan muhterislere asla terk etmeyeceğiz. Barolar başta olmak üzere meslek örgütlerinin sağlıksız yapıları, temsilde adaletsizlik yanında mensupları üzerinde faşizan uygulamalara varan sorunlar üretebiliyor. Çoklu baro yönetimi üzerinde duruyoruz. Milletvekili arkadaşlarımız bu konuyla ilgili kanun teklifini yarın sabah veriyorlar. İnşallah bu düzenlemeyi en kısa sürede hayata geçireceğiz.
Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bilmelisiniz, bu mücadele bizim genetik kodumuzdur. Bu içindir, yargı bağımsızlığı için, halk için, toplum için sonuna kadar mücadele edeceğiz.
İktidar, Avukatlık Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini TBMM'ye sundu. Baroların tüm itirazlarına rağmen gündeme getirilen teklif İstanbul, Ankara ve İzmir gibi illerde, yani üye sayısı 5000'den fazla şehirlerde çoklu baro sistemini getirecek.
Baroların seçim sistemlerinde bir değişiklik öngörülmezken Türkiye Barolar Birliği'nde temsili ise değiştiriliyor. Teklife göre her baro, baro başkanı dahil en az 4 delege ile ve 5000 üyesi olan barolar bakımından ayrıca her 5000 üye için ilaveten bir delege ile Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu'nda temsil edilebilecek. Mevcut uygulamada ise her 100 üyeden sonraki her 300 üye için bir delege seçiliyordu.
Ayrıca baroların Türkiye Barolar Birliği'ni olağanüstü kurultaya davet etmesi de zorlaştırılıyor. Artık olağanüstü kurultay için 10 baro yönetiminin imzası yeterli olmayacak. En az 25 baronun talebiyle gidilecek olağanüstü kurultayda ise seçim yapılamayacak. Yani hali hazırda meslektaşlarının eleştirilerinin hedefindeki Türkiye Barolar Birliği Başkanı'na yasal koruma da gelecek.
Hafta boyunca ülke genelinde meydanlarda ve adliyelerde eylemde olan avukatlar birçok ilde polis engeliyle karşılaştı. Ankara'da düzenlenecek büyük savunma mitingi öncesinde de başkentte tüm eylem ve etkinlikler valilik kararıyla salgın bahane edilerek yasaklandı.
Öte yandan teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda görüşmeye başlanırken baro başkanlarının komisyon toplantısına katılması talebi reddedildi. Meclise alınmayan baro başkanları meclis kapısında polis kuşatması altında sabahladı. Öte yandan meclisin bir diğer gündem başlığı da AYM kararına rağmen iktidarın vazgeçmediği güvenlik soruşturması düzenlemesi. Ayrıca milletvekilleri hakkında hazırlanan fezlekelere de yenileri eklendi.
Anayasa Mahkemesi'nin daha önce iki kere iptal ettiği memuriyete girişli arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması teklifi komisyonda kabul edilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sevk edildi. Teklif başvurucunun yanı sıra ailesinin de istihbari kaydının değerlendirilmesini öngörüyor. Başvurucunun eşinin ailesinin de incelemeye tabi tutulması önerisi tasarıdan çıkarıldı. Tasarı suçun şahsiliği ve masumiyet karinesini esastan hedef alıyor.
AKP ve MHP dışındaki partilerin tümü güvenlik soruşturmasının fişleme anlamına geldiğini ifade ederek teklifin geri çekilmesini isterken genel kurulda kabul edilmesi durumunda AYM'ye gideceklerini açıkladı.
Bu hafta meclise 17 milletvekili hakkında 21 dokunulmazlık fezlekesi daha geldi. Muhalefet partileri üyesi vekiller hakkındaki fezlekelerin 13'ü aralarında eş genel başkan Pervin Buldan'ın da olduğu HDP'lilere ait. Hakkında fezleke düzenlenen milletvekilleri arasında CHP Grup Başkan Vekili, İYİ Parti Grup Başkan Vekili, CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Libya'da yaşamını yitiren MİT mensuplarına ilişkin mecliste yaptığı açıklamayla gündeme gelen İYİ Partili Ümit Özdağ da bulunuyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu haftaki hedefinde yine sosyal medya vardı. Sosyal medya mecralarının tamamen kaldırılmasını ve kontrol edilmesini istedi.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Niçin şu bu gibi sosyal medyalara karşı olduğumuzun ne demek olduğunu anlıyor musunuz? Yalanın, iftiranın, kişilik haklarına saldırının, itibar suikastlerinin alıp başını gittiği bu mecraların bir düzene sokulması şarttır. Bu millete, bu ülkeye bu tür mecralar yakışmıyor. Onun için de bir an önce biz bunları parlamentomuza getirip ve parlamentomuzdan sevgili vatandaşlarım biz bu tür sosyal medya mecralarının tamamen kaldırılmasını, kontrol edilmesini istiyoruz. Hukuki düzenleme tamamlandığında erişim engeliyle adli ve mali yaptırımlar dahil her türlü yöntemi devreye sokacağız. Türkiye bir muz cumhuriyeti değildir. Buradan Adalet Bakanlığımıza, Meclis grubumuza ve ilgili tüm kurumlarımıza konuyla ilgili düzenlemenin süratle hazırlanması ve yürürlüğe sokulması çağrısında bulunuyorum. Yasama dönemi bitmeden bu meseleyi halletmiş olacağımızı ümit ediyorum.
Erdoğan, Berat Albayrak ve kızı Esra Albayrak'ın dördüncü bebeklerinin dünyaya geldiğini ifade ettikleri sosyal medya paylaşımlarına yapılan ve toplumun her kesiminden tepki toplayan nefret ve hakaret yorumlarını neden sosyal medya mecralarını kapatmak, sınırlandırmak istediğinin gerekçesi olduğunu söylese de sosyal medya Erdoğan'ın her dönem hedefindeydi ve yasaklar da hiçbir zaman gündemden düşmedi.
Nitekim Erdoğan'ın çağrısının ardından harekete geçen AKP'de zaten uzun süredir devam eden çalışmada 9 maddelik bir teklif taslağının hazır olduğu da öğrenildi. Bu çalışma kapsamında geçtiğimiz Nisan ayında Covid-19 salgınına karşı önlemler içeren pakete sosyal ağ sağlayıcıları denilerek YouTube, Twitter ve Facebook gibi ağlara Türkiye'de temsilci bulundurma, kişisel verileri Türkiye'de depolamanın da aralarında bulunduğu bir dizi yükümlülük getiren bazı maddeler eklenmişti. Ancak bu maddeler hem salgın sürecinde kamuoyunda yaratacağı tartışmalar hem de uluslararası mevzuatın daha kapsamlı olarak değerlendirilmesi için geri çekilmişti.
Hemen hatırlatalım. Freedom House'un raporlarına göre zaten yıllardır interneti özgür olmayan ülkeler kategorisindeyiz. Yüz binlerce web sitesinin, haberin, sosyal medya paylaşımının erişime engelli olduğu ülkede şimdi yine ve yeni yasaklar geliyor. İfade Özgürlüğü Derneği'nin Perşembe günü açıkladığı Engelli Web raporu da bu tabloyu bir kez daha gözler önüne serdi.
İfade Özgürlüğü Derneği, erişime engelli web siteleri, haber, sosyal medya hesap ve içerikleri ile ilgili istatistiki verileri derlediği yıllık raporunu kamuoyuyla paylaştı. Engelli Web 2019 raporuna göre 2019 sonu itibariyle Türkiye'den 408.494 web sitesi, 130.000 URL adresi, 7.000 Twitter hesabı, 40.000 tweet, 10.000 YouTube videosu ve 6.200 Facebook içeriği erişime engelli.
2019 yılı içinde toplam 61.049 alan adı erişime engellendi. 223 farklı suç ceza hakimliği tarafından verilen 888 kararla 5599 haber sansürlendi. Türkiye 2012-2019 yılları arasında Twitter'a gönderilen içerik kaldırma taleplerinde de açık ara dünya birincisi.
Gelelim haftanın diğer ifade özgürlüğü gelişmelerine. Bu haftada davalar, soruşturmalar, gözaltılar, tutuklamalar, yasaklar hiç eksik olmadı.
Fuat Avni isimli Twitter hesabının paylaşımlarını haber yapmaları nedeniyle örgüte yardım suçlamasıyla İstanbul 32. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan Bir Gün Gazetesi yöneticileri Barış İnce, Bülent Yılmaz, Cansever Uğur ve İbrahim Aydın'ın davası 31 Ekim'e ertelendi.
Mart 2014, Nisan 2016 tarihlerinde T24 tarafından haberleştirilen Fuat Avni tweetleri gerekçe gösterilerek örgüte yardım ile suçlanan T24 Genel Yayın Yönetmeni Doğan Akın, İstanbul 25. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ikinci duruşmada beraat etti. Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan Rahip Brunson haberleri nedeniyle devletin yargı organlarını aşağılamak ile suçlanan gazeteciler Alican Uludağ ve Duygu Güvenç'in yargılamalarına devam edildi. Bir sonraki duruşma 22 Ekim'de görülecek. Sosyal medya paylaşımları ile 2012-2014 yılları arasında Alevi örgütlerinin çeşitli etkinliklerinde yaptığı konuşmalar nedeniyle yargılanan Avrupa Alevi Birliği Konfederasyonu Onursal Başkanı Turgut Öker, kamu görevlisine hakaret suçlamasıyla 8840 Türk Lirası adli para cezasına çarptırıldı. Hükmün açıklanması geri bırakıldı. Öker 2 hafta önce de Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla 11 ay 20 gün hapse mahkum edilmişti.
Bu hafta 11 hak savunucusunun yargılandığı Büyükada davasında karar duruşması görüldü. Duruşma öncesi aralarında girişimimizin de bulunduğu 19 hak örgütü ortak bir açıklama yaparak adalet için buradayız dedi, hak savunucularına beraat istedi. Ancak kararını açıklayan mahkeme heyeti Taner Kılıç'ı örgüt üyeliği suçlamasıyla, İdil Eser, Günal Kurşun ve Özlem Dalkıran'ı ise örgüte yardım suçlamasıyla mahkum etti.
Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görev yapan Türkiye Tabipler Birliği Koronavirüs İzleme Grubu üyesi Profesör Doktor Kayıhan Pala hakkında halkı yanlış bilgilendirmek ve paniğe yönlendirmek suçlamalarıyla idari soruşturma başlatıldı.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü Divan Kurulu üyesi Avukat Ali Rıza Dizdar hakkında Göztepe Beşiktaş maçının ardından yaptığı konuşmadaki damat sözü nedeniyle hakaret suçlamasıyla soruşturma başlatıldı.
15 Haziran günü "İyi ki varsın" manşetiyle çıkan ve AKP Sakarya Milletvekili Ali İhsan Yavuz'u hicveden Adapazarı Akşam Haberleri gazetesi yöneticileri kamu görevlisine hakaret ve iftira iddiasıyla ifadeye çağrıldılar. Söz konusu haber Yavuz'un medya güzellikleri yansıtmıyor sözlerinin ardından kaleme alınmıştı.
PKK lideri Abdullah Öcalan'ın avukatlarından Mahmut Şakar ile yapılan Öcalan'ın İmralı'daki 20 yılı başlıklı röportajı nedeniyle Mezopotamya Ajansı muhabiri Sadiye Eser hakkında soruşturma açıldı.
Radyo Televizyon Üst Kurulu'ndan Tele1 ve Halk TV kanallarına 5'er gün yayın durdurma cezası çıktı. RTÜK tarihinde ilk defa alınan bu kararın tekrarı halinde her iki kanalın yayın lisansları iptal edilecek.
Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy hakkında CHP Menemen İlçe Kongresi'nde yaptığı konuşma nedeniyle terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla soruşturma açıldı. Soruşturmada Aksoy'un 9 ayrı örgütün propagandasını yaptığı iddia edildi.
Adil yargılanma hakkı için ölüm orucunda olan tutuklu avukat Ebru Timtik'in teyzesi Sultan Kaya, yeğenine destek vermek amacıyla yaptığı eylemin ardından örgüt propagandası suçlamasıyla gözaltına alındı. Çıkarıldığı mahkemece örgüt üyeliği suçlamasıyla tutuklandı.
Kaya ile birlikte eylem yapan Hasan Basri Yıldız da tutuklanırken hakimlik tutuklama kararında gözaltına alınmalarının sosyal medyada paylaşılmasını gerekçe gösterdi.
Demokratik Toplum Kongresi'ne yönelik soruşturma kapsamında Diyarbakır'da 26 Haziran'da düzenlenen ev baskınlarında gözaltına alınan 40'ı aşkın siyasetçi, aktivist, hukukçu, gazeteci ve sendikacıdan 24'ü tutuklandı. Tutuklananlar arasında Jin ve Jiyan Yayınevi sahibi Azad Zal da bulunurken gözaltına alınırken işkenceye maruz bırakılan HDP yöneticisi Sevil Rojbin Çetin'in gözaltı süresi 4 gün daha uzatıldı.
Demokratik Toplum Kongresi Eş Başkanı Leyla Güven, 2015'teki sosyal medya paylaşımları ve 2017'deki Demokratik Bölgeler Partisi'nin toplantısında yaptığı konuşmaya ilişkin örgüt propagandası iddiasıyla açılan iki ayrı soruşturma kapsamında ifade verdi.
LGBTİ artılar Onur Haftası dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Türkiye'de de bu yıl pandemi nedeniyle bir dizi sanal etkinlikle kutlanırken Onur Haftası boyunca LGBTİ artılar yine başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere iktidar bürokrasinin hedefi oldular.
Birileri yine sinsice milli ve manevi değerlerimize saldırıyor. İnsanlık tarihi boyunca hep lanetlenmiş sapkınlıkları normalleştirerek özellikle genç dimaları zehirlemenin peşindeler. İnancımıza ve kültürümüze aykırı bu tür marjinal akımları destekleyenler bizim gözümüzde aynı sapkınlığın ortaklarıdır. Buradan milletimin tüm fertlerini Rabbimizin yasakladığı her türlü sapkınlığı sergileyenlere ve onları destekleyenlere karşı dikkatli olmaya, tavır almaya davet ediyorum.
Mardin Dargeçit'e bağlı Çelik Köyü'nde 1993'te 7 kişinin öldürülmesi ve köyün yakılmasıyla ilgili 7 yıl önce başlatılan soruşturma cezasızlıkla sonuçlandı. Takipsizlik kararında Dargeçit Cumhuriyet Başsavcılığı öldürülen kişileri PKK'lı milisler olarak tanımlayıp yakınlarının ifadelerinin soyut olduğunu savundu.
Böylelikle bir programın daha sonuna geliyoruz. Bu arada program yayına hazırlanırken baro başkanlarının meclis kapısı önündeki oturma eylemi devam ediyordu. Öte yandan ülkenin dört bir yanından avukatlar da valiliğin yasak kararına rağmen başkentin yollarındaydı. Bakalım gelecek hafta neler getirecek. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.